Ne haber arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz ve Kafa Topu ikide maç yapacağız. Maç yapacağız, bir şeyler yapacağız. E şimdi ilk olarak ne yapalım? Ben az önce bir tane paket açtım. Şimdi burada reklam izleyebilecek ödüller var. Bunlardan bir bunlardan bir ücretsiz hediye yazandan e, bir tane alalım. Şimdi reklam çıkacağı için ben bunu göstermeyeceğim. Ve ödülü alabilirim şimdi. Hiçbir şey vermedi. Tamam, çıkalım. Aha, hediye. Ha, bu. Ee, üç kat puan takviyesi aktif. O neyi onu anlayamadım. Etkinlik de neymiş? Şimdi ne yapacağız? Oyna diyelim. Devam diyelim. Ve maça hazırız. Bakalım karşıma kim çıkacak? Uuu, bunun seviyesi on beş. Benimki on dört bu arada. Ben oyunu biraz kafama göre oynadığım için. Uf, fena bir şut çektim. Yes, gol. Çok şanslısın diyor. What? Hayalet. Oh yeah. Adam iki dakikada özel güçlerini bitirecek. Yes. Yes, üç sıfır. Kaçma sakın ha. Ya. Wi-Fi olayı çıktı. Yes. Olamaz. Beleş gol yedim. Uuu. Ne oldu be? Oyun kastı. Hayır ya. Yok artık, küçük kale varken yaptı. Yes. Uuu, harika bir kafa şutu çektim. Olamaz. Hem kale benden büyük. Bu nasıl bir şey ya? Yes. Yes.
Hadi be, sekize beş ama ben daha avantajlıyım. Yes, dokuza beş oldu. Yay! Olamaz. Ona beş ama ben öndeyim. Var ya, hiç hareket etmeden ne goller ya- yaptım. Hadi be. Yes. Uf, şut fenaydı. Yay! Maçı kazandım. Bakayım kaçıncı sıraya geçtim. Üçüncü sıraya geçtim. Birinciliğe doğru gidiyorum. Evet, bir rövanş daha istiyorum. Rövanş. Uf, o adamın gücü fazla olabilir ha. Dikkat edeyim. Ya nasıl güçsüz şut çeker? Yay! İlk golümü attım. Bak yine hayaletlik yaptı. Ya Rabbim. Oo, top var ya fena hareket etti. Cız gibi hareket etti. Uf. Hadi be. Beleş gol yedim. iki bir. Hadi. Olamaz. Yine Wi-Fi sorunu. Yay! Var ya, efsane bir gol yaptım. Yay! Oh oh canıma değsin. Rövanş istemeyecektin benden. Bak kötü oynuyormuşsun. Hem de senin seviyenin daha yüksek olmasına rağmen. Hayır. Uf, fena kurtardık. Hayır. Yes. Yes. Ama neredeyim? Olamaz ya. Abi ayarları kapat. Hadi. Yes, adam adama teşekkür ediyorum. Kimse kendi kalesine attı çünkü. Olamaz. Yes. Yes, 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 yes. Hadi be. Vay, efsane bir gol yaptım. Olamaz. sekiz altı ama yine ben kazanıyorum. Yes.
Yine ben kazanıyorum. Yine ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar bu arada ben size şöyle bir şey göstereceğim. Bu karakterleri oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben de birkaç tane karakter var. Ben neyi seçmişim? Bunu seçmişim. Şimdi ben niye bunu seçtim? Çünkü en güçlü karakterim bu. Oo, iskelet adam. Karakteri git dedim. Ben bunu istiyorum ya. İskelet adam var ya, bu fena bir şey arkadaşlar. Şutu çok yüksek. Nerelere gittim ben? Şimdi ben bunu seçtim. Çünkü bu, bu arada böyle formaları da değiştirebiliyoruz. Şimdi benim en e, güçlü formam neymiş? Oo, on yedi oldu güç. Oo, on yedi. Evet, benim en güçlü e, tişörtüm de buymuş. Şimdi şapkalara bakalım. Benim şu anda hiç şapkam yok. Almalıyım ama. Kuyruklarım da yok. Bu gözlüklerden de bir tek bu var. Ayakkabılardan da en güçlüsü bu. Mesela örneğin bunu alayım on dörde düşüyor. Bunu alayım on dörde düşüyor. Bunu alayım on dörde düşüyor. Ama bu on beşi çıkarıyor. Bu yüzden ben bunu seçtim. Şimdi ne yapalım? Bu sefer de kariyer moduna geçelim. Biraz ödül kazanalım. Maçı yaptı dedim. Bu arada ama bu kariyer modunu şey olarak yapabiliyorsunuz. Biletiniz, altın bilet gerekiyor. Benim dört tane biletim kaldı. Of, adamın fena tipi var. Evet, bir saniyede bir gol attım. Olamaz. Adam gol attı. Nasıl becerdin ona?
Hadi be, çok şanssızım. Ama şut konusunda elbette şanslıyım. Şanslıyım. Yay! Hayır, hayır, iki iki oldu. Hayır, hayır. Olamaz. Ama hangi tuşa bastığımı bile anlamıyorum. Bak yine hangi tuşa bastığımı bile bilmiyorum. Yok böyle bir şey. Hayır. Yay, olamaz. Ya kariyer modu çok zor ya. Yes, yes. İki gol daha atmam gerek yetişmem için. Geçmem için de üç. Hayır ya, hayır ya. Kariyer modu gördüğünüz gibi zor. Yes. Olamaz ya. Ama kazanamayacağım he. Neyse, son saniyeler bir gol daha attım. Ve oyun burada biter. Kalemi küçülttüm ama bir şey olmaz. Uf, adam son bir saniye kala nasıl golü attı? Maalesef yenildim. Ama tekrar oynayacağım. Ve bu arada karakterimin enerjisi bitti. Ama neyse ki içeceğim var. İçeceğim olduğunda bir süre beklememe gerek kalmıyor. Yok böyle bir şey ya. Hadi be. Yok yok yok, çok zor, çok zor. Yes! Nasıl bir şut çektim. Uf, fena kurtardım. Uf, şu anda var ya, bacağımı oynatıyorum. Kendi bacağımı. O derece. Yo, oo, gol attım. Hem de görünmez top. Bu nasıl bir şut? Hadi be. Yes. Gol. Hadi, hadi.
Git buradan. Yes, dört dört yetiştim adama. Hayır hayır, daha gol yemem. Daha gol yemem. Yermişim. Hayır ya. Of, çıldıracağım. Bir gol daha attım ama kazanmam çok zor. Çünkü adam uçtu. Evet, bir gol daha attım. Tüh be. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.